Bir zamanlar televizyon ekranlarını süsleyen, tarzlarıyla ve cesur kombinleriyle dikkat çeken yarışmacılar, İşte Benim Stilim sadece bir yarışma değil, aynı zamanda hayallerin ve tutkuların sahneye yansıdığı bir alan oldu. Peki yarışma bitti, ışıklar söndü ve kameralar kapandıktan sonra o isimler neler yaptı? Hangi kariyer yollarını seçtiler ve hayatta nelerle uğraşıyorlar? Gelin birlikte keşfedelim. 1. Emel Özkızıltaş, 2. sezon şampiyonu. Emel, yarışmanın ilk şampiyonlarından biri olarak tarzıyla hafızalara kazındı. Sadece kazandığı ödüllerle değil, özgün stil anlayışıyla da adından söz ettirdi. Yarışma sonrası adımını moda dünyasına sağlam attı. Kendi stil danışmanlık şirketini kurdu ve sosyal medya üzerinden takipçilerine stil sırlarını aktarmaya başladı. Bugün moda sektöründe güvenilir bir isim olarak yoluna devam ediyor. 2. Simay Tokatlı, 7. sezon şampiyonu. Simay, yarışmada kombinlerindeki özgünlük ve cesur seçimleriyle dikkat çekti. Şimdi ise modellik kariyerinde aktif ve birçok markanın yüzü olarak podyumlarda boy gösteriyor. Sosyal medyada paylaştığı stil ve günlük hayat içerikleriyle takipçileriyle güçlü bir bağ kurmayı sürdürüyor. Yarışmada öğrendiklerini gerçeğe dönüştüren bir başarı hikayesi onunki. 3. Berfin Duru, makyaj ustası. Berfin, yarışmadaki makyaj yeteneğiyle fark yaratmıştı. Setteki ışıklar altında kendi yeteneğini gösterdi ve bunu gerçek hayatta da sürdürdü. Bugün ünlü isimlerin makyajını üstleniyor, sosyal medyada içerikler paylaşarak takipçilerine ilham veriyor. Onun hikayesi yetenek ve tutkunun birleştiği noktayı gösteriyor. 4. Ayşegül Eraslan, stil danışmanı. Ayşegül, yarışmada sergilediği yaratıcı kombinlerle dikkat çekti. Yarışmanın bitimiyle birlikte stil danışmanlığına yöneldi ve kendi şirketini kurdu. Bugün moda dünyasında stil danışmanı olarak yoluna devam ediyor ve takipçilerine özel ipuçları sunuyor. Ekranda gördüğümüz o cesur kombinler şimdi gerçek hayatta danışanlarını şekillendiriyor. 5. Kardelen Toprak, moda tutkunu. Kardelen, yarışmadaki zarif ve yaratıcı tarzıyla hafızalara kazındı. Moda sektöründe adını duyurmaya devam ediyor ve kendi stil danışmanlık şirketini yönetiyor. Sosyal medya hesaplarından paylaştığı kombin önerileri ve moda tüyolarıyla takipçilerini ekran başına topluyor. Onun hikayesi stilin sadece bir yarışma meselesi olmadığını gösteriyor. 6. Bahar Candan, sosyal medya fenomeni. Bahar, yarışmada enerjisi ve özgün tarzıyla dikkat çekmişti. Bugün sosyal medyada aktif ve takipçileriyle güçlü bir bağ kuruyor. Moda, stil ve günlük hayat paylaşımlarıyla kendini sürekli güncel tutuyor. Yarışmada kazandığı görünürlük onun kendi marka değerini oluşturmasına olanak sağladı. 7. Nihal Candan, unutulmaz bir isim. Nihal, yarışmada güçlü karakteri ve cesur tarzıyla öne çıkmıştı. Ne yazık ki yaşamı hepimizi derinden etkileyen bir trajediyle son buldu. Anoreksiya nervoza nedeniyle hayatını kaybetti. Onun hikayesi yarışmanın sadece bir oyun olmadığını, bazen gerçek hayatın ne kadar kırılgan olabileceğini gösteriyor. İzleyiciler için bu hem bir hatırlatma hem de bir saygı duruşu niteliğinde. İşte Benim Stilim yarışması sadece bir moda gösterisi olmanın ötesinde yarışmacılarının hayatlarında önemli bir dönüm noktası oldu. Kimisi stil danışmanı oldu, kimisi sosyal medya fenomeni, kimisi ise hep hatırlanacak bir isim olarak kaldı. Peki sizce yarışmadan çıkan bu isimlerden hangisi kariyerini en iyi şekilde yönlendirdi? Yorumlarda paylaşın ve tartışmayı başlatalım.